Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball 2024'te gündemdeki konularla karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz perşembe günü oyunda 5. sezon başladı ve yaklaşık bir ay sürecek bir sezona başladık arkadaşlar. Bu sezonda bazı geleceklerle alakalı Konami'nin açıklamaları var. Öyle çok büyük bir kampanya falan gelmedi. Mini bir kampanya var. Fakat 5. sezonuna geleceğinden bahsettiği Konami'nin bazı şeyler bulunmakta. İki tanesi şu ki yeni bir yapay zeka etkinlik türü gelecek dedi. Bir etkinlik gelecekmiş arkadaşlar. İkincisi ise güçlendiricili öğelerden bahsettiler. Açıklamalara bakalım. Konami resmi web sitesinden 5. sezonla alakalı yaptığı açıklamada bu sezon 11 Nisan tarihine kadar sürecek dedi. Yanlış hatırlamıyorsam 10 Nisan'da Ramazan Bayramı'nın birinci günü olması lazım. Ramazan Bayramı'nın ikinci gününde de 6. sezona geçeceğiz. 11 Nisan'a kadar şu anki sezon devam ediyor. 5. sezon oyuna hakim ol temalı bir sezon. Konami diyor ki hız ve verimliliğin başarıya giden yolda büyük önem taşıdığı yeni bir yapay zekaya karşı etkinlik türü yer alacak. Hız, verimlilik ve bununla alakalı yapay zekaya karşı oynayacağımız, online maç değil ama yapay zekaya karşı oynayacağımız etkinlik gelecekmiş. Tabii hediyesi ne olacak, bu nasıl bir etkinlik, bunlarla alakalı hiçbir açıklama yapmadılar. Normalde sezonların başlangıcında Konami video yayınlardı arkadaşlar. O sezon geleceklerle alakalı. Bu sefer 5. sezon videosu yayınlamadılar. İkincisi ise aslında belki de en önemlisi arkadaşlar. Konami diyor ki mevcut rüya takım oyuncularınızı, yani şu an elimizde bulunan tüm oyuncularımızı ve gelecekte transfer edeceğimiz, gelecekte paket açılımlarıyla falan kadromuza katacağımız oyuncuları daha fazla güçlendirmemize yardımcı olacak yeni öğeler oyuna ekleyecekmiş. Yani oyuna öğeler eklenecek ve oyuncularımızı güçlerini daha yukarıya çıkarabileceğiz. Şimdi bir arkadaşımız yorumlarda yazmıştı. PES zamanında pozisyon takviyesi diye bir şey var arkadaşlar. Oyuncuları mesela bazı pozisyonlarda en yüksek seviyede oynatırken bazı pozisyonlarda hafif yeşil olur ya, orada da kullanırız ama seviye birazcık düşer. Bazı pozisyonlara çektiğimizde ise bayağı bir düşmekte. Atıyorum mesela Muhammed Salah'ın bir elimizde bir kartı var. Kart 97'lik bir kart. Sağ açıkta 97, sağ kanatta 97 olsun. Ama santrafora çektiğimizde 90'a düşüyor diyelim o kartı. Eskiden PES zamanında pozisyon takviyesi diye bir şey vardı. Oyuncuları başka pozisyonlarda da en yüksek seviyede oynatabiliyorduk. Ya öyle bir şey gelecek arkadaşlar ya da bildiğimiz güçlendirici öğe de olabilir. Şu an oyuncuların seviyesi güçlendirici öğelerle yükselmekte ya. O tarz belki öğeleri de satabilirler ya da bir şekilde oyunda bunları pazarlayabilir Konami. Ne yazık ki bununla alakalı detay yok. Ya dediğim gibi arkadaşlar PES zamanındaki o pozisyon takviyesi geri gelebilir. Başka pozisyonlarda da oyuncuları en yüksek haliyle oynatma şekli, hafif yeşil olan yerleri koyu yeşil yapabilme eskiden vardı. Konami eFootball'da kaldırdı.
Bir ihtimal ya o gelecek ya da güçlendiricili öğeleri satacaklar arkadaşlar. Yakın zamanda olacaktır. 5. sezon içerisinde gelecek dedi. Ya bu perşembe ya da bir sonraki perşembe bununla alakalı Konami'den açıklama gelebilir. Konami bu sezon gelecek epiklerle alakalı da şu açıklamayı yaptı. eFootball Championship 2024 ile birlikte Big Time oyuncusu olarak sunulacak olan günümüz futbol yıldızlarının, şu an aktif olarak futbola devam eden yıldızların yanı sıra hem uluslararası arenada hem de ulusal liglerde büyük övgü toplayan Batistuta, Scholes, Van der Vaart da gelecek dedi. 5. sezon bu ay içerisinde bu 3 epik futbolcuyu göreceğiz arkadaşlar. Ayrıca Konami bir de diyor ki şu an aktif olarak futbola devam eden isimlerin de epik kartı gelecek. Peki onlar kim? Manchester United epikleri arkadaşlar. Bu epikler oyuna eklendi. Milan, Inter, Barcelona, Bayern Münih daha önce gelmişti. Ama Manchester United epikleri henüz daha gelmedi. Bu futbolculardan 3 tanesi Manchester United epikleri olarak karşımızda olacak. Bir tanesi elenecek. Tüm takımlarda öyleydi. 4 tane eklenmişti. Birer tanesini Konami getirmemişti. Fakat bu paket arkadaşlar yarın mı gelecek? Perşembe mi? Haftaya pazartesi mi? Onunla alakalı bir açıklama yok. Gelecekleri paylaşan uygulamalar vardır. Mesela F-Hub diye yazılan uygulama ya da PES Data uygulaması, bu tarz uygulamalar yarın gelecek oyuncuları paylaşmadı. Normalde perşembe günü yarın gelecek oyuncular paylaşılırdı. Konami yarın da getirebilir ya da perşembe ve bir sonraki haftada getirebilir arkadaşlar. Manchester United paketinin ne zaman geleceği ne yazık ki henüz daha bilinmemekte. Kimileri yarın bekliyor, kimileri de ilerleyen tarihte. Fakat yakın zamanda gelecek. Bu 3 isim beklenmekte. Martial'ı Konami çıkarabilir yönünde bir görüş var. Twitter'da da özellikle bu 3 isim sıklıkla paylaşılmakta. Bunlar seviyeler tahmin arkadaşlar. Wan-Bissaka çok önemli bir sağ bek futbolcusu. Casemiro sağlam defansif orta saha. Bir de Eriksen. Hani Martial'ı belki Konami eleyebilir deniyor. Hatta sosyal medyadaki paylaşımlara baktığımızda sağ üst tarafa da paylaşım yapan kişilerin kullanıcı adlarını, sayfalarını ekledim arkadaşlar. Oralardan da detaylı bilgiler isterseniz bakabilirsiniz. Manchester United epiklerinin yanında bir de Manchester United futbolcular olacak. Onları da Konami yüksek seviyeye çıkarıyor. Bu isimler de olacakmış. Hatta sosyal medyada birçok yerde paylaşılan görüntü şu ki bu futbolcular epik pakette yer alacak renkli kart futbolcular. Bu isimlerden bir tanesi de mağazaya eklenecek. Genelde en sağ alttaki futbolcu e-futbol mağazasına eklenir. Belki bu göbek futbolcumuzu Konami ekleyebilir. Ama şöyle bir şey arkadaşlar, tekrardan altı çizmem gerekirse bu paket yarın mı gelecek? Perşembe mi, haftaya pazartesi mi? Henüz net bir açıklama yok. Güvenilen kaynaklar da henüz şu tarihte gelecek demedi. Uygulamalar da demedi. eFHUB uygulaması, diğer uygulamalar kesin yarın gelir diyemiyor. Yarın sabah gelirse inceleriz, seviyelere, özelliklere bakarız ama yarın gelmezse Perşembe günü detayları Konami bizlerle paylaşacaktır büyük ihtimalle. Herhangi bir gelişme olursa ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Geçtiğimiz Perşembe günü mini bir kampanya başladı.
Tüm kazanacaklarımız bunlar 2 haftalık süreç içerisinde. Hedeflere yeni görevler eklendi. 50 futbol parası burada yer almakta. Ne yazık ki futbol parası çok az veriyorlar. Boyuna GP veriyorlar. Oyuna her gün girdiğimizde de GP, etkinliklerden de çok fazla GP kazanabiliyoruz. Bir de Türkiye'ye özel Konami bir hediye verdi. Lionel Messi hediyesi. Bununla alakalı bir video çekmiştik ve ben o videoda demiştim ki diğer ülkelerdeki arkadaşlarımıza verildi mi? Mesela Türk Cumhuriyetlerinde verildi mi? Verilmemiş. Sadece oyuna başlarken ülkeyi Türkiye seçenlere Lionel Messi etkinliği geldi. Etkinlikten de Messi kazanılmakta. Diyelim biz Türkiye'de yaşıyoruz ama oyuna başlarken ülkeyi Japonya seçtik, farklı bir ülke seçtik diyelim. Bu hediye verilmiyor. Oyuna başlarken seçilen ülkenin Türkiye olması lazım. Ülke sonradan değiştirilemiyor. VPN ile de konumuzu değiştirip girsek yine bu hediyeyi vermez arkadaşlar. Oyuna başlarken kesinlikle Türkiye seçilmesi gerekiyor. Oyunda özellikle de bu sezon bizim ülkemizi Konami biraz daha ön plana çıkardı. Çok fazla paketlerimiz var. Bu hafta ilk defa Showtime paketi de geldi. Aslında biz bunun ateşini ne zaman yakmıştık? Geçen sene oyunda hatırlarsanız arkadaşlar büyük bir turnuva olmuştu. Brezilya birinci bitirmişti. Biz ikinci bitirmiştik. Belki de dünyadaki diğer insanlar için sürpriz olabilir ama PES oyunu yıllardır Türkiye'de çok fazla oynanan bir oyundur. PES, FIFA, PES'in de çok büyük bir kitlesi var. O oyunda Arjantin ikinciydi mesela. Sonra toplam genel puanlamada biz ikinciliğe kadar yükselmiştik. Belki bizden daha fazla nüfusa sahip, bizden daha fazla bu oyunu oynayan ülkeler olmasına rağmen çok güzel bir şekilde örgütlenip o turnuvada tüm oyunu oynayan herkesin emeğiyle ikinci bitirdik. O turnuvadaki ikincilikten sonra Konami'nin bize bakışı da biraz değişti. Fakat spiker anlamında hala Türkçe spikerle alakalı bir gelişme bulunmuyor. Artık sırada o var. Oyuna bir de Türkçe spiker keşke eklense. Umarız Konami onunla alakalı da bir çalışma gerçekleştirir. Özellikle de eFootball 2024'te bizim ligimize daha fazla ağırlık verildi. Perşembe günü yeni adaylı sözleşme paketleri eklendi. Bu paketlerdeki futbolcuların seviyelerine bakacak olursak iki tane maç bileti futbolcusu da burada. Diğerleri adaylı sözleşme futbolcuları. Rodri burada 99'a kadar çıkmakta. Savunması çok iyi ama yavaş bir defansif orta sahadır. Süper Lig adaylı sözleşme paketimize baktığımızda iki tane 5 yıldızlı futbolcu bulunup 4 yıldızlı 3 yıldızlı futbolcular bulunmakta. Seviyelerde bu şekilde. Player of the Week futbolcularına değinecek olursak oradaki seviyelerde böyle. Bizim ligimize özel Showtime paketi geldi. Seviyeler bunlar arkadaşlar ama Ferdi Kadıoğlu 103 seviyeye kadar çıkmakta. Fakat burada şöyle bir şey var. Bu futbolcular bu seviyelere öyle hemen çıkmıyor. Kadromuzda en az 20 tane Süper Lig futbolcusu olursa bu seviyeye ulaşabiliyorlar. Ama biz az kadromuzda o kadar fazla Süper Lig futbolcusunu bulundurmuyoruz. Minimum 14 olursa, 14 ya da üzeri olduğunda, ama diyelim ki 20 değil, o zaman yine bayağı bir yükseliyorlar. Mesela Fernandes 101 oluyor, Icardi 101, Ferdi Kadıoğlu 101, Uğurcan Çakır 100 olmakta.
14'ten az Süper Lig futbolcumuz var diyelim. 13 ya da bir tane belki. O zaman da 99 seviyeye kadar çıkıyor. Uğurcan Çakır sadece 98 olmakta. Yani burada önemli olan kadromuzda Süper Lig futbolcularını çok fazla bulundurmak. Onların kalabalıklığından aldıkları güçlerle seviyeler çok uçuyor. Ferdi Kadıoğlu 103 seviyeye kadar çıkmaktaymış. Birçok arkadaşımız yorumlarda da yazmıştı. Şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Hızından alıp top sürme ve alçaktan pasına verdik. Aşağı taraftaki gibi dağıtım yapıldığında ve kadromuzda 20 tane Süper Lig futbolcusu varsa Ferdi Kadıoğlu bu şekilde 103 seviyeye kadar çıkıyor. Oyunda yer alan etkinliklere baktığımızda Perşembe bitecek bu etkinlikten çok fazla GP verilmekte ve aynı bu etkinlikten bir tane daha önümüzdeki Perşembe günü gelecek. 110.000 GP kazanabiliyoruz. Player of the Week ücretsiz açma hakkı bu tur etkinliğinden verilmekte. Oyuna özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız genelde sormakta. Her perşembe bir tane Player of the Week ücretsiz açma hakkı veren etkinlik gelir ve bu hafta ücretsiz açma hakkı bizim ligimize özel bu etkinlikten verilmekte. Bu etkinliklerin de perşembeye kadar süresi bulunmakta. E-futbol parası veren etkinlik sağ taraftaki bizim ligimize özel olan etkinlik. Ligime eklenen futbolcular da bu isimler. Bugün biteceklere baktığımızda tur etkinliği, GP beceri antrenörü kazandığımız, ortaklaşa maç etkinliği, 50 futbol parası kazandığımız bir etkinliğin bugün son günü. Yarın yine 50 futbol parası kazanacağımız etkinlik gelecek. Pazartesi günü gelen Rummenigge'li bu paketin de bugün son günü. Perşembe biteceklere baktığımızda uzun süre önce gelen bazı paketler vardı. Bu perşembe süreleri doluyor arkadaşlar. İngiltere Ligi, İspanya Ligi, İtalya Ligi. Bu paketlerin süreleri doldurulacak. Paketler bölümünde de o sözleşme kısmında da çok fazla paket oluyor bazen. Bunlardan zaten açılım yapılmıştır büyük ihtimalle ya da yapılmamıştır. Artık bunlar kaldırılmış olacak. Bir de perşembe günü mağazada zaten oyuncu pek kalmadı. Bir bir gidiyorlar ve bu futbolcumuzun da perşembe süresi dolacak. Perşembe bu isim de mağazadan kaldırılacak arkadaşlar. Manchester United'dan bir futbolcu mağazaya eklenecek ama dediğim gibi yarın mı, perşembe mi, haftaya pazartesi mi henüz daha tarihi paylaşılmadı. Yarın sabah ben de ilk başta girip kontrol edeceğim. Yarın eklenmezse perşembe gününü bekleyeceğiz. Ama mağazaya güzel futbolcu eklemeleri lazım. Mağaza pek kullanılmaz hale geldi ne yazık ki. Ekledikleri oyuncular da hep düşük seviyeli. Bir de arkadaşlar ilginç bir durum var. Perşembe günü bir tane daha eFootball Championship etkinliği gelecek. Daha önce iki kere gelmişti. Fakat bu etkinlik pazartesi günleri geliyordu. Bu sefer perşembe açıklandı. 14 Mart tarihinde gelecek. 20 Mart tarihine kadar duracak. Bu etkinlik aslında yarın gelmesi gerekiyordu. Fakat Konami resmi web sitesinde 14 Mart dedi. Mesela Nisan'dakine baktığımızda 15 Nisan pazartesiye denk geliyor. Sadece bu haftalık Perşembe günü gelecek. Normalde pazartesi gelirdi dediğim gibi. Ve bu etkinlikten 50 futbol parası, 1000 futbol puanı, 50.000 GP ve 2 tane beceri antrenörü kazanabiliyoruz. 4 tane mücadele oluyor. O 4 mücadeleyi tamamladığımızda da round 2'sine katılmaya hak kazanıyoruz. Round 2'de başarılı olursak round 3 dünya finalleri diye devam ediyor ama o kadar yolun sonuna gitmiyorsak en güzel hediyeler round 1'de bulunmakta. Özellikle de 50 futbol parasını hemen ikinci mücadeleden kazanabileceğiz. Perşembe günü de eFootball Championship'in 3. round 1'i gelecek arkadaşlar. Bir de yorumlarda birçok arkadaşımız gelecek kampanyalarla ilgili sorular sormaktaydı. Geçen seneye geri dönecek olursak arkadaşlar, her ay Konami mini kampanyalar yapıyor. Aynı geçtiğimiz perşembe günü olduğu gibi 50 futbol paralı böyle Mart ayına giriş, Nisan ayına giriş ya da sezon başladı. Mini böyle bir kampanya yapmakta ama oyundaki büyük kampanyalar mesela Mayıs ayında ve Haziran ayında gerçekleşmekte. Onun da iki tane sebebi var. Mayıs ayının ortasında çok büyük bir kampanya geliyor. Bu da şundan dolayı mobilde PES eFootball oyununun yıl dönümü Mayıs ayının ortasına denk gelmekte ve Konami her sene bunu kutluyor. Geçen sene 6.sıydı. Bu sene Mayıs ayının ortasında mobilin 7. yıl dönümünü kutlayacak Konami ve yıl dönümlerini bayağı büyük coşkuyla kutluyorlar. Geçen sene verilen hediyeler bunlardı. Showtime Bruno Fernandes kartı, Player of the Week'lerden daha fazla ikişer tane ücretsiz açma, e-futbol paraları, GP'ler, Showtime paketten, Epic paketten ücretsiz açma gibi haklar vermişti. Bir de arkadaşlar Haziran ayının sonu, Temmuz'un başlarında yine büyük kampanya geliyor. O da PES oyununun yıl dönümü. Konsolda PlayStation'a çıkması tabi yıllar önce çıkmıştı ama Konami hem mobilde hem de konsolda, bilgisayarda bunu daha büyük coşkuyla kutlamakta. Haziran sonu, Temmuz başı. İki tane büyük kampanya bu yıl içerisinde bizleri bekliyor. Geçen sene Haziran'da verilen iki hediyelere baktığımızda iki tane Epic, garanti Epic. Bu Epic'lerden iki tanesi verilmişti. Sonra ücretsiz açma hakları, e-futbol paraları, GP'leri. Önümüzdeki Nisan'da da kampanya olacaktır ama en büyük kampanyalar Mayıs'ın ortalarından sonra başlıyor. Haziran sonu, Temmuz başı. Bir de Ağustos'un sonunda Eylül'e doğru geçen sene her gün bedava Epic açma hakkı verilmişti. O da şundan dolayı, oyunda bir sonraki sezona geçiyoruz ya, eFootball 2025'e geçeceğimiz zaman yine çok büyük bir hediye kampanyası olacak. Mart ve Nisan ayındaki kampanyalara baktığımızda geçen sene ufak kampanyalar vardı. Öyle çok fazla hediye yoktu. Mayıs ayının ortasından sonra artık büyük kampanyalar bizleri bekleyecek gibi görünüyor arkadaşlar. Oyunla alakalı farklı gelişmeler olursa da karşınızda olmaya çalışırım arkadaşlar. Tüm bunlarla alakalı sizler de yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere mutlu haftalar diliyorum. Yarın Ramazan ayında ilk günü, şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşçakalın.